Asya-Pasifik bölgesinde son dönemde artan askeri hareketlilik ve diplomatik gerilimler, olası bir çatışma endişesini gündeme getirmektedir. Özellikle Tayvan ve Güney Çin Denizi çevresinde yaşanan gelişmeler, bölgedeki tansiyonu yükseltmektedir. Tayvan üzerindeki gerilim. Çin, Tayvan'ı kendi topraklarının bir parçası olarak görmekte ve adanın bağımsızlık girişimlerine karşı sert tepkiler vermektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan'a yönelik askeri desteği ve silah satışları, Pekin yönetimini rahatsız etmektedir. 2024 yılında Tayvan'da yapılan seçimleri kazanan Lai Ching-te's'in Çin karşıtı tutumu, gerilimi daha da artırmıştır. Çin, seçimlerin ardından Tayvan çevresinde geniş çaplı askeri tatbikatlar düzenlemiştir. Güney Çin Denizi'ndeki anlaşmazlıklar. Güney Çin Denizi'nde Çin ile Filipinler arasında egemenlik iddiaları nedeniyle gerilim yaşanmaktadır. Özellikle Sabina Sığlığı bölgesinde iki ülkenin donanmaları sık sık karşı karşıya gelmektedir. 2024 yılında bölgede devriye gezen Çin ve Filipinlere ait gemilerin çarpışması, çatışma riskini artırmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Filipinlere askeri desteği ve bölgedeki varlığı, Çin tarafından provokatif bir adım olarak değerlendirilmektedir. Askeri hazırlıklar ve ittifaklar. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Güney Kore arasında yapılan Camp David zirvesinde, üçlü bir güvenlik mekanizması kurulması kararlaştırılmıştır. Bu adım, Çin tarafından bölgedeki barışı tehdit eden bir girişim olarak görülmektedir. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik'teki askeri varlığını artırma çabaları ve Çin'in buna karşılık olarak askeri kapasitesini güçlendirmesi, bölgede bir silahlanma yarışına yol açmaktadır. Olası bir çatışma senaryosu. Analistler, Asya-Pasifik bölgesinde yaşanan bu gelişmelerin, özellikle Tayvan üzerinden bir çatışma riskini artırdığını belirtmektedir. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki stratejik rekabetin derinleşmesi, bölgedeki diğer ülkeleri de etkileyerek daha geniş çaplı bir çatışma olasılığını gündeme getirmektedir. Bu bağlamda, 2025 yılının Asya-Pasifik için kritik bir dönem olabileceği değerlendirilmektedir. Sonuç olarak, Asya-Pasifik bölgesindeki mevcut gerilimler ve askeri hazırlıklar, uluslararası toplum tarafından yakından izlenmekte ve diplomatik çözüm çabalarının önemi vurgulanmaktadır.